Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler Minecraft'ta Crafting and Building'de PD değil, Crafting and Building'de size hem nasıl cansız moda girildiğinde hem de nasıl köylü ve cadı moduna girildiğini göstereceğiz arkadaşlar. Başlıyoruz. Play'a bastık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buraya basıp istediğiniz şey yapabilirsiniz ama ben yapmayacağım. İlk önce size cansız modu göstereyim. Ama cansız modda birazcık oynayacağım ve köylü modunda da. Sıkılırsa eğer beğenmezseniz like atmayın. Gördüğünüz Creative'e basıyoruz. Continue. Play. Bekleyin arkadaşlar. Başlayacak. Emin olun ki çok güzeldi bu. Bakın. Bekleyin. Cansız mod. Bekleyin. Bekleyin arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bakın gidiyoruz. Şimdi bakın. Aşağıda domuz var değil mi? Ama biz böyle yapacağız. Durun arkadaşlar. Ya da çıkalım biz bundan. Hatta cansız modda köylü moduna girek. İstiyor musunuz? Tabi istediğinizi biliyorum. Ama bunu bilmeyenler için yapıyorum. Lütfen. Lütfen beğenin, abone de olun. Baştan söylüyorum, abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bekleyin. İlk önce Survivor 40 TV Continue'ye basıyoruz. Sonra buraya yazıyoruz Super Pig diye. Bir dakika. Super Pig Play. Bakın köylü moduna gireceğiz. Hem de cansız moddan. Çok güzel olacak arkadaşlar. Cansız modla köylü modu bir arada. Ama size saldırmıyorlar, haberiniz olsun. Hiç saldırmıyorlar. Bekleyin. Bekleyin. Durun. Bekleyin arkadaşlar.
Arkadaşlar açılsın. Durun arkadaşlar. Bakın önce size köy cadıyı göstereyim arkadaşlar. Ve sizlerle arkadaşlar cadıları gösteriyoruz. Ve arkadaşlar bu çok eğlenceli haberiniz olsun. Bir dakika arkadaşlar. Bunu durdurmam gerek. Durdurmam gerek. Arkadaşlar çok özür dilerim lütfen. Tuvaletim çok sıkışmıştım da. O yüzden. Bakın. Dur bu köylüleri bir tane demir golem yapak arkadaşlar. Önce şuradan bir demir alak. Bir bal kabağı alak. Sonra arkadaşlar demir golem. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Aa, köylüleri yok etsinler diye ayrıca unutmayın ki bir tane ne yapsınlar. Bakın 1, 2. Şunu da koyak. Bakın demir gibi ses çıkıyor zaten. Bakın koyak. 1, 2, 3. Bakın köylüleri öldürecek. Arkadaşlar bakın. Aman arkadaşlar boş verin. Biz önce buraya bir girek. Bakın aa, içeride chest var arkadaşlar. Arkadaşlar çıkıyorum bu moddan. Ne için çıktığımı merak ediyorsanız. Ama arkadaşlar bu chest'te demir var. O yüzden yine çekeceğiz. Tamam. Meşgul ettiğim için üzgünüm ama çok seviyorum. Şimdi başka bir chest daha bulursam demir falan. Kendime yazak önce köylü modunu.
Pig diye. Öğrendiyseniz artık arkadaşlar videomuzu bitirebiliriz. Ve arkadaşlar hoşça kalın.